Evet, ses vermiyorlar.
Kabul etmiyorsanız etmeyin. Çok da umurumda. Mert Bey kat olur mu? Yok, Muş'a götüreceğim onu.
Evet, seslerini de kapatalım şunların. Sizi rahatsız olmayın arkadaşlar. Evet, bugün round kasacağız arkadaşlar. Bu arada round kasacağımızı söylemedim. Arkadaşlar çok iyi bir oyuncu değilim. Bunun için kusura bakmayın. Bu bizi bir yere atlatıyor. Ben kendisine salıyorum. O güzel bir yere atlattı bize. Tamam. Bunun lootunu alırız biz arkadaşlar. Evet, M4 buldum. Şöyle de. Drop fight'ın nasıl yapıldığını da göstereyim arkadaşlar. TikTok'ta paylaşmıştım. Ama göremeyenler olur. Ben bilmiyorum. Şimdi drop fight nasıl yapılır hemen gösteriyorum. Ayarlara girdik. Şuradan. Hayır, genelde duruyoruz. Nerede o? Bakın, atla tırmanı etkinleştiriyoruz. Sonra yeni bir tuş gelecek. Bakın şu tuş gelecek bak. Sonra şimdi drop fight'ın nasıl yapıldığını gösteriyorum. Yatmayla o yeni gelen tuşu aynı anda basın arkadaşlar. Bazen olmuyor. Bakın böyle. Çok kolay. 2 dakikalık bir şey arkadaşlar. Evet, sporcular kullanıyor. Ben sporcu değilim. Vay AKM. Sevilir. Arkadaşlar ben benzin bulduğumda patlatıyorum kendime. Ama şimdi patlatmayacağım. Neden boş yere kendimi patlatayım? Öyle değil mi? <clears throat> Şimdi bizim 12 12 11 kişi kaldığında ilk ona gireceğiz. İki onu alayım. Şuradan sıktı. Evet. Olanlar beğensin arkadaşlar. Evet, bana geldi. M762 ben alacaktım ya. Arabayı ben süreyim. Seni bir ırmağa götürelim. Şöyle nereye gideceğimizi bilmiyorum arkadaşlar. Evet, benim kontroller bozuktu. Sen sür. Evet, sen sür bakalım. Ya bu da kolsuzmuş. Araba sürmeyi bilmiyor. Arkadaşlar benim arka şey olmadığı için. Bir salaklık yapayım mı arkadaşlar? Aşağı atlayayım. Ya bak yaptığına bak ya. Gerçi bu arada daha yeni geldi şunlar falan. Şunlar falan yeni geldi. Nereye adam gidiyor? Bakalım. Ben bu arabada inerim ha. 7-24 saat sürüyor oluyor. Ben şu arabayı patlatayım, sen gör.
Hadi şimdi sür bakayım arabayı. Arabayı sanki çok güzel sürüyor ya. La M762 alamadım. Var. Al. Abdim geliyor. Ben Selamünaleyküm Necmettin abi. Görüşürüz Necmettin abi. Geber Necmettin abi. Al bakayım şunu. Uy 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 uy. Tamam tamam. Necmettin bugün çok loot yapmış. Lootla çıldırıyor. Bir drop'a gideceğim. Bundan sonra. Aha ikinci seviye buldum. Kafayı yiyeceğim. Baba intikam. İntikam mı alacaksın sen benden? Kıyamam. Ya ben de siz inandım ben de. <laughs> Ne haber? Oha, molotof mu lan o? <laughs> Kaç kaç. Dur görevimizi alalım hemen. Turuncu ödevimiz görevimiz varmış. Ama school'a kadar gitmeyeceğim tabii ki de. Bu adam bana kafayı taktı. <laughs> Yazık kafana. <laughs> Adam şimdi beni nasıl büyüktürüyordur. Dur şöyle bir emoji yapalım. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Tamam. Drop Necmettin abimiz geldi. Evet. Adamın yalnız 0 kill'i var şu an. Baba bu çocuk bana kafayı taktı. Ya siz al al. Ben de inandım.
Baba gidelim bari. Adamın sıfır leşi var arkadaşlar şu an. Adam birinci olamayacak. Arkadaşlar bu arada silahınızı bırakın, daha az koşuyorsunuz. Bakın mesela geçtim şu an. Gerçekten bak. Aha, araba var. 0 kilometre yeni bir Toros alırım. Toros'la kızlara ben havamı atarım. Hadi kaç, hadi kaç. <laughs> Çok salaklık yaptım. Adam, sinir ediyorum adam bildiğin. Arkadaşlar bu adam bizi rahat bırakmaz, haberiniz olsun. Gelmişken Skull'a uğrayalım diyecektim. Haritaya bakmadan Skull'a vardım. Buradan şu ödülümüzü bir alalım. Sonra buradan toz olalım. Ödülümüz yakında iyi. Etrafa sıkıp duruyor benim karakter. Elim kayıyor arkadaşlar bu arada. Lan nerede bu? Biraz uzaktaymış bu ya. Anam geldiler. <gasps> Arkadaşlar arabamın kontroller bozuktu, lanet olsun bebeğim. Arkadaşlar bunlar bizi almaz şimdi. Şuna binelim. Şu ödülü almayalım. Bir dakika, şunların peşinden bir gideyim, arabalarını kırayım. <laughs> Şerefsizlik yapıyorum. Piknik yapacağım. Şuna binelim hemen. <laughs> Gel lan buraya. Arabayı ben patlatayım. Neredeyim? Bizim arabacığımız nerede? Aha geldim valla buraya. Gel lan şuna. Tekrar seri olsun. O yanıyor. Şurada zaten.
Ya yapma. Ya yapma, çok hissediyorum. <laughs> Vuramıyorlar da. Adamların arabalarını da patlattım. <laughs> Ana mermi bitti arkadaşlar. Ya siz de beni kandırıyorlar ya. Ben kaçayım ya şöyle. La bütün mermileri de arabaya harcadım ya. Şunu da kaçalım. İlk ben geliyorum her zamanki gibi. Goodbye. <laughs> Yanındaki Sprite içeceğini bilerek gitmedim arkadaşlar. Çünkü şu an biz başka bir şey yapıyoruz. <laughs> Şöyle. Aynen. Ödülüm varmış. Şuradan hemen dürümü alalım. Biraz mermi çıksa güzel olur aslında. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar mermilerim az. Adam gibi bir şey var.
You need to know how to survive when things get dangerous.
Ne verdi birader? Biraderim için sağ ol. Thank you birader. Birader. Sesim değişti birden. Aha yeni araba buldular. Ben de şöyle arabaların yanına gideyim. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Sinsi sinsi gidiyoruz. Selamünaleyküm biraderim. <laughs> Kaçıyorum. Sıkamıyorlar Kolsuzlar. Oha, arabayı patlatacaklar. Tamam lan tamam. Arkadaşlar bizim mermi bulmamız şart. Üç tekerlekli tabut olmasaydı alacak. Biz şimdi şöyle yapalım. Şuraları lootlayalım hele. Gerisi zaten adamları trollüyoruz arkadaşlar. Aklımdan hiç geçmemişti. Sadece oyun oynayacaktım. Baktım. Geldim adamların yanına. Lan bomba buldum. Narsist de beni trollemeye çalışıyor arkadaşlar. Merak etmeyin, ben kanmam. Şuna mermi buldum biraz. Bunlar araba bulamaz inşallah arkadaşlar. Biraz kolsuzlar bir de bunlar, oynamayı bilmiyorlar. <laughs> Şuradan. Ha, benzin de bulduk. Çok güzel. Arabalar, adamlar da araba diye bir şey bırakmadı. İnşallah bizi banlamazlar. Geçelim. Diye. <laughs> Çok eğleniyorum. Arkadaşlar. Videonun başlığı troll olsun. Adamlarla uğraşmayı çok seviyorum. <laughs> Troll ne diyorlar? Bir şey demiyorlar ya. Mikrofonları kapalı. <laughs> Şöyle arabamızla gidelim. Nerede bizim araba? Ha, burada. Neredeler bunlar? Sıkıldılar herhalde. Geliyorlar. Adamlarda kaç milyarlık arabalar var. Onları patlattık. Araba dursun. Şu yakıtı dolduralım. Yardım. Yardım diyor. Fazla oyalanma. Uy uy uy. Araba gidiyordu valla. Ay, araba gidiyordu. Uy. Hemen şöyle yanına gidelim. Şunlardan önce gidelim bir de.
Böyle hızlı bir şekilde alana gidelim arkadaşlar. Onlar bizden önce geldi ama olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok dayı. Whee! Uçuyorum. Whee! <laughs> Adamın canı götürdük. Canı kalmadı adamın. Şu an ilk ona girdik sanki. Lan geberiyorlar lan. Lan yardım edin drop'a. Uy. Tamam kararımı geri değiştiriyorum. El sporcu. El sporculara bulaşmak kötü bir fikir arkadaşlar. Sakın el sporculara bulaşmayın. Yoksa naneyi yersiniz valla. Allah bizim kontroller de yok. Arabayla devam arkadaşlar. Ya daha oyun oynamayı bilmiyorsunuz. Ben size ne diyeyim Allah aşkına. Şimdi biz şu an ilk ona girdik. Tamam mı? Uy, arabadan atladım yanlışlıkla. Boşuna bekliyorsun. Şu an bunlar beni izliyor arkadaşlar. Umurumda değil. Şu an beni izliyor bunlar. Drop'a gidelim biz. Oha. Başın üstünden uçtum. Evet. Arabayla sakın drop'u taşımayın arkadaşlar. Yoksa araba infaz olur. Araba taşıyamaz drop'u, ağırlaşır. Böyle oh oh yarasın. 4x AVM'yi takalım. Neyse bir yerde düzenleyeyim. Bir yerde düzenlerim. Adamlar şimdi canı çekmiştir. Bir yere sığınalım. Gördüğünüz gibi evde. Heh, kulübe buldum. Kulübede sığınacağım. Ve öleceğim bu arada.
Şimdi şurada hareket etmeyelim. Şu şeyimizi bir düzenleyelim. Mesela şunu at. Susturucuyu AVM'ye takamıyorum. Şu lazeri at. Şunu da at. Bırak. Bırak. Hayır. Şunu da bırak. Oy. Tümünü bırak. Tümünü bırak. Tümünü bırak. Tamam. Kişisel düzenimizi yaptık. Tamam. Burada gelen olursa çat diye indireyim arkadaşlar. Şu an beni izliyorlar bu arada. Oy! Tamam da. Adamlar intikam aldıracaklar lan bana. Abi tamam. Sakin olun bir. Şu Omar'a öleceğim, Omar'a. Can basalım şurada be. Arkadaşlar. Öldürecek bunlar bizi. Canımı gitti giderdiler. Oy, sakin ol dostum. Oy, oy, DP. DP tehlikeli. DP hem sekmeyen ve tehlikeli bir silah. Şimdi bizim arabamız battı mı? Aynen, bizim arabamız gitti. Arabayı boş ver. Arabayı boş verelim. Bizi nereden sıktılar onlar? Şu karşıdan bir yerden sıktılar. Ben hiç onlara bulaşmayacağım. Yine şu buggy'yi alacağım. Adamları gözetleyeceğim. Drop'a giderler mi? Şöyle yoldan bir geçelim. Uy. Alıyorum. Allah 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 Allah. Hırrrr. Alırım bunlar. Salak mal. Mal diyor. <laughs> Şu an çok boş yapıyorum. <laughs> Bunların dikkatini dağıtıyorum arkadaşlar. Bu bizim evde dikkat dağıtıyoruz. Bu evde denemeyin ve ben öleceğim. <laughs> Ana, arabamı kaymaz hale getirdiler. Teşekkür ederim. Şu evdeler arkadaşlar. Oha. Ana. Ne oldu lan? Ben hiçbir şey anlamadım. Adamları izleyeceğim ama. Galiba bug oldu bir tane, o bug'dan öldüm. Ama olsun, çıkalım. 33 artı aldık. Teşekkür ederim oyun. Evet, ben kazandım. Lan kimse ben en çok kill'i ben almışım bu oyunda. Oy, adam oyundan çıktı. Adamı sinir ettik ya arkadaşlar. Adam oyundan çıktı. Bu arada şöyle bir bakalım. Bir tur daha atabilirim. 8 boyam var. Kullanayım. Kullan dedim. Ya bunlar silah yükseltmeli ya. Abi ben silah yükseltip ne yapacağım? Bende olan ve yükseltmediğim bir silah. Yükseltmeli bir silahım var mı ki benim? Ama benim yükseltilmeli silahım yok. Başka oyun oynayayım mı? Yok ya, yeter bu kadar. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Unutmayın.